Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bileşenler blokları içerisinde yer alan kategoriler bloklarına göz atacağız. Bu blok web sitemizdeki kategorilere göre daha önceden yayınlanmış olan yazıları düzenler. Belirli konular hakkında yayınlarınızı bulmak isteyen kullanıcılar bu blok sayesinde ilgili kategorilerdeki yazıları bulabilir. Şimdi nasıl yapıldığına bakalım. Blok ekle menüsünden bileşenlere geliyorum ve kategoriler bloğunu ekliyorum. Bakın web sitemizde bizim yazılar bölümünde anlattığım ve anlatırken eklediğim kategorileri görmektesiniz. Şimdi ayarlarına bir göz atalım. Blok ayarlarına baktığımızda açılır menü olarak görüntüle. Aynı arşivlerde olduğu gibi bakın tıkladığımda bunu açılır menü olarak gösteririz. Ya da normal liste şeklinde bırakabiliriz. Hiyerarşiyi göster dediğimiz hani ana kategori, onun alt kategorisi, onun da alt kategorisi gibi bir yapı kurduğumuzda biz bakın eğitimin altına WordPress koymuşuz. Bunu hiyerarşik olarak gösteriyor. Tıklamazsak alfabetik olarak göstermeye devam ediyor. Bir diğer ayarımız da yine arşivlerde olduğu gibi yazı sayısını göster. Hangi kategoride kaç tane yazı var onu görüntüleyebiliyoruz. Şimdi isterseniz bir de ön yüzdeki görüntüsüne bakalım. Bakın biçimlerde on, genelde on beş, uncategorized'da sekiz. sıfır olan yani içerisinde yazı olmayan kategorileri göstermedi. Şimdi bir de şeyden bakalım. Pardon. Bu bloğu açılır menü olarak görüntüle diyelim ve ön izleme diyelim. Bakın kategori seçinde yine içinde yazı olmayan kategorileri göstermedi. Yani sıfır tane yazı var. Neyi gösterecek? Mantık olarak bu kategoriyi göstermiyor. Bir de ön yüzde mesela yazı sayısını göster gizleyip bakalım. Bakın gördüğünüz gibi yan taraftaki yazı sayısı bitti. Blok ayarlarında başka ayarımız yok. Gelişmişte sadece C S S verebiliyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.